Hiç dikkatinizi çekti mi? Doğduğunuz günden itibaren aslında sayıların oluşturduğu bir dünyaya adım attınız. Hatta şu an sizin TC'leriniz sayı dizininden ibaret. Herhangi bir bankada açtığınız bir işlem, bir müşteri hesap numarası bir sayı dizininden ibaret. Kullandığınız cep telefonu, kullandığınız bilgisayar ve bugün yaşamda var olmanızı ortaya koyacak her ne koşul varsa aslında tümünün sayılar dizininden olduğunu fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. En azından bizler hayatı yaşarken bu sayıların içinde olduğumuzu ve bu sayılarla bir şekilde bazen bakıyorsunuz ki bir şekilde 11-11 dikkatinizi çekiyor. Bir bakıyorsunuz ki sabahleyin her seferinde 04'te ne zaman baksanız saate 04 olduğunu fark ediyorsunuz. Yani sayılarla insan hayatı arasında bir gizem olduğu, bir bağ olduğu, bir bağlantı olduğu bugüne kadar yapılan çalışmalarda hepsinde fark edilmiş. Ve insanlık tarihini şu an 10.000 yıl gerilere götürdüğünüzde, 12.000 yıl geriye Göbekli Tepe'ye götürdüğünüzde, işte Mısır'ın 5.000 yıllık tarihine, Maya uygarlıklarına baktığınızda hepsinde bir sembolizm gündeme gelmiş ve bu sembolizm kanalıyla da bir anlam ifade etmiş. Kaç atım kalbiniz atıyor? Kaç sayıda atıyor? Kan basınç değeriniz ne? Ne kadar litre sıvı alabilirsiniz? Ya da ne kadar tahliyeniz var? Ne kadar oksijen alırsanız bedeninizde yeterli miktar oksijen depolaması olur ve beden hayatiyetini ortaya koyar. Yani başınızı aslında nereye çevirirseniz çevirin, o milisaniyeden itibaren karşınıza tamamen bilimin kökeni oluşturan ve bu kökende insanlık şifayı, sağlığı, güzelliği, başarıyı, tutkuyu, isteklerini, arzularını gerçekleştirmeyi düşündüğü alanlara bakışlarını çevirmiş. Ve bu bütün öğretilerde, dinler tarihi olarak da dönüp baktığınızda Sayılara dönüştüğünü İncil'de, Kur'an'da, Kabalistik yaklaşımlarda, Hinduizm'de, bütün öğretilerin içerisinde bir şekilde sayıları referans gösterildiği, sayılardan yararlanıldığı ve sayıların insan bedeninde yarattığı etkileşim üzerinde tabii son yüzyılda birçok bilim adamı, özellikle Bruce Lipton adlı bir biyoloğun yaptığı keşifler tüm dünyayı hücre boyutunda ayağa kaldırmış ve bütün yaşam döngüsünün aslında her birinin nötron, proton, pozitron, elektron, çekirdek olmak üzere bir atom altı reaktör gibi bizlerin çalıştığını ve bunların hepsinin bir döngü içerisinde döndüğünü, tıpkı kainatta işte güneşi bakıyorsunuz, doğudan doğuyor, batıdan batıyor. Ay belirli döngüler altında bir ritimde gökyüzünde yerini alıyor, sonra yavaşça küçülüyor, tekrar yeniden yerini alıyor ve bu etkiye bağlı olarak da yer çekimi yasasıyla ilgili bağlantılar kurulduğunda da hepsinin işte Ay'a gittiğinizde sizin yer çekiminize bağlı olarak kilonuzun farklı olacağı, dünyada farklı ölçümler gündeme gelebileceği, yani bizim her açıdan sayılarla olan bir iletişimimiz var. Renklere dönüp bakıyorsunuz, renklerin de bir spektrum olduğunu görüyorsunuz. Seslere dönüp bakıyorsunuz, sesin de bir spektrum halinde bir frekans boyutu olduğunu algılıyorsunuz. Geometrik desenlere, şekillere baktığınızda bunların da bir düzen içerisinde bir birbiriyle bağlantı halinde olduğu bir dinamiği yaşattığını fark ediyorsunuz. O zaman hiçbir şeyin bir tesadüf olmadığını, her şeyin harika, mükemmel, muhteşem bir dizayn içerisinde insanlığın hizmetine sunulan adeta mucizeler dizaynı olarak bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Bir gemiyi inşa etmek için matematikten yararlanmamak teknik olarak mümkün mü? Fizikten yararlanmamak teknik olarak mümkün mü? Kimyadan yararlanmamak teknik olarak mümkün mü? Bindiğiniz uçağın bir metal yorgunluğundan bahsediyorsak ve bunun bir sayısal değeri olduğundan bahsediyorsak, o uçağın tekrar uçabilmesi için hangarda şu kadar gün dinlendirilmeye alınması gerektiğini biliyorsak, bakın nereye adım atarsanız atın karşınıza bir şeyin belirli bir dizaynda titreşmesi ve o şeyin o şeyle olan bağlantısındaki etki mekanizması ortaya çıkıyor. Bugün sanayileşmiş bütün ürünlerde bir kod söz konusu. O kodu okuduğunuzda, hatta gittiğiniz şimdi restoranda bile kodu okuttuğunuzda o kod size bir yiyeceğin simgesi olarak karşınıza geliyor.
Pizza mı istiyorsunuz, salata mı istiyorsunuz, armut mu istiyorsunuz, ne istiyorsanız bakın bir kodu var. Kullandığınız yumurta, efendim gezen tavuk yumurtası mı yoksa tamamen oturan tavuk yumurtası mı? Hepsine belirlenmiş bir kod var. Yiyeceklere belirli bir oranda simgesel anlamda kod vermek suretiyle tercihlerimizi aynı zamanda ortaya koyabiliyoruz. Demek ki sayılar dünyasının içinde doğmuşuz ve bu sayılar dünyasından uzaklaşma şansımız